Efendim Güneş.
Haluk.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Neredesin?
Öldürdüm onu. Öldü galiba Haluk, hareketsiz öyle yatıyor.
Ne öldürmesi? Ne diyorsun? Neredesin sen?
Kızlarını alacağım dedi bana. Çok bağırdı.
Gü- Güneş, sakin ol. Neredesin? Söyle.
Zafer'in evindeyim. Ya isteyerek yapmadım yemin ederim ki.
Sakin ol. Hiçbir şeye dokunma. Beni bekle. Geliyorum.
Haluk benim polisi aramam lazım.
Güneş, hiç kimseyi aramıyorsun. Hiçbir şeye dokunma. Beni dinle. Hiçbir şeye dokunma. Kimseyi arama. Ben yoldayım. Geliyorum. Beni bekle.
Polisi aramam lazım. Allah'ım ne yaptım ben?
Haluk ikisi nereye gidiyorsun ya? Ne işler karıştırıyorsun acaba? Görürsün sen, Allah kahretmesin. Savaş.
Alo.
Alo. Savaş gelme sen. Evde kal.
Ne demek gelme evde kal Nazlı?
Haluk tekneden ayrıldı, ben onun peşine düşüyorum. Gelme işte. Arayacağım ben seni.
Alo. Nazlı. Alo.
Beyefendi geçemezsiniz.
Karım içeride.
Lütfen. Lütfen beyefendi.
Yahu ben Haluk Mertoğlu'yum. Karım da Güneş Mertoğlu. İçe... Güneş! Sakin olun lütfen. Aşkım ne yaptın? Güneş aşkım. Aşkım korkma, tamam mı? Kurtaracağım ben seni. Sakın sakın karakolda sakın konuşma, sakın ifade verme. Av- avukat gelmeden sakın sakın cevap verme hiçbir şeye, olur mu?
Haluk kızlar sana emanet.
Sen merak etme.
Anne. Özür dilerim Nazlı.
Aşkım sakın konuşma, tamam mı? Sakın konuşma. Sakın bir şey söyleme, tamam mı? Sakın beni bekle. Beni bekle sakın.
Baba! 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 Babam iyi mi, bir şey söyleyin. Baba, babam iyi, babam iyi mi, bir şey söyleyin. Ne olur Allah aşkına bir şey söyleyin babam iyi mi? Ne olur bir şey söyleyin.
Tamam Nazlı sakin ol.
Baba!
Nazlı sakin ol.
Ya bırak ya! Bırak! Her şey senin yüzünden ya. Allah belanı versin senin. Her şey senin yüzünden. Her şey senin yüzünden oldu pislik.
Haluk ne oldu? Yine niye topladın bizi?
Kızlar nerede Selin'le Peri? Onlar gelsin anlatacağım.
Kötü bir şey mi oldu Haluk?
Kızlar gelsin anlatacağım işte.
Haluk lütfen söyler misin? Korkutma bizi. Ne oldu diyorum sana.
Ben bir kızları çağırayım. Baba. Çok mu kötü?
Güneş nerede? Güneşe bir şey mi oldu? Güneşin başına kötü bir şey mi geldi?
Ne oldu anneme? Abla?
Kızlar sakin olun, oturun. Anlatacağım hepsini.
Oturmak istemiyorum. Ne oldu anneme?
Anlatacağım, oturun. Oturun.
Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim?
Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim? Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın. Ah, ah, kalmaz yalanlar kimseye, bozmaz hayaller o zaman. Ah, hala umudum yanımda. Ah. Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim? Kendi hikayemi yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim?
Babacığım dayan. Babacığım dayan. Dayan babacığım ne olur. Ne olur dayan, hiçbir şey olmayacak.
Seni görenler dağılsın.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.